Hayatta nasıl harekete geçebilirsiniz? Harekete geçtikten sonra o hareketliliğinizi nasıl ayakta tutabilirsiniz? Biliyorsunuz bakın, nerede hareket, orada bereket derler. Ve bu harekete geçme mevzusu birçok insanı meşgul ediyor. Bana yönlendirilen sorulardan bakın en çok gözüme çarpan bu mevzuydu. Hocam bir şeyler yapmak istiyorum, yola çıkıyorum ama harekete geçemiyorum veya harekete geçtikten sonra onu istikrarlı bir şekilde sürdüremiyorum diyen arkadaşlar var. Ve bakın ben bu mevzuya değinmek istiyorum. Harekete geçebilmek ve o harekette kalabilmek sizin o duyguyu yaşayabilmenize bağlı. Yani bu nedir? Harekete geçiyorsunuz belli bir hedefle, belli bir maksatla, belli bir niyetle. Bu niyet içinizde o kadar size hakim olması lazım ki o niyet ettiğiniz şey var olacakmış gibi o duyguya bürünebilmeniz lazım. O duygu içinizde canlı kalabilmesi lazım. Eğer o canlı kalırsa o zaman hareket halinde kalırsınız. Devamlı ilerlersiniz. Ama eğer o duyguyu nasıl canlı tutacağınızı bilmezseniz hareketliliğiniz kalıcı olmaz veya kendinizi hareketli kalabilmek için zorlarsınız, er ya da geç tökezlersiniz bu sefer. Yani şu şekilde anlamanız lazım bakın. Harekete geçmek, dış dünyada bazı kararlar almak, bazı davranışlar sergilemek size bir şeyin neticesini illa getirmez. Bakın netice dediğimiz şeyler, neticeler dış dünyayla alakalıdır. Fakat duygu dünyası, manevi haliniz iç dünyanızla alakalıdır. Harekete geçmek ise bu iki dünya arasında bir köprüdür. Bakın düşünün bir, bir köprü düşünün. İki tepe arasında bir köprü. Bir tepeyi diğer tepeyle birleştiren, yani insanların oradan geçmesini sağlayan bir köprü düşünün. Fakat düşünün ki bu tepelerden bir tanesi yıkılıyor. Yıkıldı. O köprü ayakta durabilir mi? Yani sizin harekete geçmeniz de aynı buna benziyor. Manevi dünyanızı teçhiz edip manevi dünyanızı bir dengeye ulaştırdıktan sonra iki taraf arasında bir köprü serebilirsiniz. O zaman o köprü üzerinden yürüyebilirsiniz. Harekete geçebilirsiniz. Hareketiniz, davranışlarınız, aldığınız kararlar birer netice vermeye başlar. Ama bakın, siz istediğiniz kadar hedef kurun, hayal kurun, bir şeylere niyetlenin. Eğer manevi dünyanız neticenin asıl sebebi olan, bakın asıl sebebi olan manevi dünyanız dengeye gelmediği sürece o zaman bir şey değiştiremezsiniz. Ve bakın aynı zamanda şu soru çok dikkatimi çekti yorumlarda. Duygularla alakalı.
Ben diyor ki mesela belli başlı hoş olmayan negatif duygular beni devamlı tetikliyor. Ve bunun nedenini bulmam mı gerekiyor? Bu nereden geldi? Ben bunun travmasını hayatımda ne zaman yaşadım? Geçmişte ne oldu da bende bu duygu devamlı tetikleniyor diye soran arkadaşlar var. Ve bakın bunun büyük bir hata ve neticesinde büyük bir zaman kaybına neden olacağını söyleyebilirim. Yani bu şekilde eğer kendinizi geliştirmeye çıkarsanız yola, yok ne yaşadım da bu oldu, hangi travma buna neden oldu diye başlarsanız düşünmeye, psikoterapi alanında uygulanan bir şey, bunu biliyorum ama yanlış. Bakın hayatımızda devamlı travmalar olabilir. Bu travmalar, bu olaylar, yaşadığımız şeyler bizim büyümemiz için birer fırsat. Bizim hissetmek istemediğimiz duyguları hissetmemize birer fırsat. Bakın bu ne olabilir? Korku olabilir, mahcubiyet duygusu olabilir. Eğer siz korkuya, mahcubiyete, kaybetme korkusuna, üzüntüye eğer teslimiyet yoluyla geliştirirseniz kendinizi ve onları kucaklamayı öğrenirseniz, o zaman korkudan cesaret, üzüntüden sevgi ve merhamet duyguları uyanır. Bunu bu şekilde anladığınız takdirde bakın, o zaman bu travma çalışmaları, bu nereden geliyor? Hepsi bu sefer gereksiz kalır. Hiçbirine aslında ihtiyacınız yok. Siz sadece duygu dünyanızı dengeye getirmeyi öğrenmeniz lazım. Ve bakın bunu da söylemek istiyorum. Her insanda duygu mekanizması aynıdır. Cenab-ı Hak herkese aynı şekilde aynı duygu mekanizmasını vermiştir. Kimi insan fıtrat icabı veya yetişme tarzı icabı bu, bu mekanizmayı devamlı doğru kullanır. Doğru ve ileriye taşıyan duygularına yatırım yapmayı öğrenmiştir. Ama büyük bir kısmı ve bu insanlarımızın ekseriyeti ise bu duygu mekanizmasını yanlış kullanır. Duygularını bastırır. Duygularını bastırır. Bu duygular bu sefer bastırıldığı için güçlenir, güçlenir, güçlenir ve ortaya çıkmak için birer fırsat arar. Yani tetiklenir. Bir küçük bir şey olur. Birisi dürter, hemen patlar, hemen sinirlenir. Veya ufak bir şey olur, hemen hayatının sonu gelmiş gibi bir korku sarar o insana. Bunlar bakın travmadan dolayı değil, o insanın o duygularla nasıl muamele gösterdiğinin neticesinde meydana gelir. Bunu bu şekilde anlamanız lazım. Her insana duygu mekanizması aynı şekilde verilmiştir. Ve Cenab-ı Hak aynı zamanda bizlere eşit seviyede enerji, bir enerji kaynağı vermiştir. Bir enerji günlük olarak. Fakat insanlar eğer bu mekanizmayı yanlış kullanırsa, duygularını bastırırsa duygular güçlenir. Bu sefer o duyguları daha çok bastırmak için daha çok enerji kullanması gerekir. Bu sefer ruhsal hassaslık ortaya çıkar. Hassas olmaya başlarsınız. Hemen her şeye alınan, her şeye üzülen, her şeye hemen sinirlenen, öfkelenen bir insana dönüşürsünüz.
Kısacası bakın değerli arkadaşlar, burada anlamanız gereken şey şu. Sizin geçmişe dalıp haftalarınızı, aylarınızı, saatlerinizi ona harcamak yerine ve çok para harcamak yerine bu gibi bana sorarsanız boş ve ileriye taşımayan şeyler için, bunu neden söylüyorum bakın, ben de bunu aylardır yaptım. O şekilde düzeleceğime inanarak yaptım ama hiçbir netice almadım. Ta ki aslında bir mekanizmanın olduğunu anlayana kadar ve o mekanizmayı manevi bir gelişim olduğunu ve o mekanizmayı doğru kullanarak hayatımı, duygularımı değiştirerek değiştirmeye başladım. Ve ben bu yolu gösteriyorum değerli arkadaşlar. Katılımcılarımıza tam da bu mevzuyu nasıl ele alabileceklerini, hayatlarını bu sayede nasıl değiştirebileceklerini anlatıyorum. Onun haricinde yaptığınız her şey bakın zaman kaybı, vakit kaybı. Ve aynı zamanda bakın bu uygulamaların da sizlere hattı zatında kadim dinimizin de öğretmiş olduğu ve bildirmiş olduğu sünnet-i seniyeye tam uygun. Hiçbir şekilde aykırı değil. Eğer bakın travma terapisi, psikoterapi, yok bu neden başıma geldi, küçüklüğümde hangi travmayı yaşadım, bunu bulmam lazım doğru olsaydı bunu başta Peygamber Efendimiz yapardı. Ben ama hiçbir sünnette bunu görmedim. Hiçbir sünnet, hiçbir hadisi şerifte, hiçbir ayette buna benzer bir yol gösterme usulü ve adabı yok. Dolayısıyla buradan sizlere içtenlikle tavsiyem, hem almış olduğum batılı eğitimciler tarafından öğrendiğim, hem kadim dinimizin bize öğretmiş olduklarını karşılaştırarak bakıyorum. Travma terapisi, psikoterapi ile vakit kaybetmekten başka bir şey yapmazsınız. He ne olur? Tamam, diyelim ki küçüklüğünüzde bir travma yaşadınız, unuttunuz bunu ve oradan gelen veya geldiğine inandığınız bir duygu var. Buldunuz onu, o duygu kaybolmayacaktır. Siz nefise sahip olduğunuz sürece ve bu dünyada yaşadığımız sürece nefse sahibiz. Her türlü menfi duygu, her türlü negatif duygu ortaya çıkma ihtimali her zaman olacaktır. Siz daha ziyade nefsinizi tezkiye etme yolundan gitmeniz lazım değerli arkadaşlar. Umarım burada bir şeyler kapmışsınızdır. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.